Efendim merhabalar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün hem sıfırı hem ikinci eli hem de dertleşme bölümümüzle otomobil piyasasında sımsıkı bir video yapacağız. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve mutlaka nokta dahi olsa yorum yapmanızı bekliyorum. Hadi videomuza geçelim, videomuz başlasın. Efendim videonun en başında birkaç gün içinde inşallah güzel haberler vereceğim sizlere. Bundan önceki videoda söylemiştim ve bir sonraki videoda müjdeyi vermiştik. Sanki güzel müjdeli haberler piyasada yine kokuyor. Hem de böyle sevdiğiniz taraftan gelecek, şüpheniz olmasın. Herkesi mutlu edecek güzel bir haber bekliyoruz, eli kulağında. Haberin detayları Chery ile ilgili. Ülkemizde çok sevilen Omoda beş, Tiggo yedi, Tiggo sekiz Pro ile ülkemizde çok fazla otomobil sattı Chery. Kısa sürede gönüllerde taht kurdu. Sebebi ucuz aracı donanımlı bir şekilde halka ulaştırmak oldu. Böyle olunca da insanlar Chery'e ilgi gösterdi. Chery'deki iki türlü sıkıntı vardı. Birincisi Çinli olması, ikincisi de yedek parça durumu. Yedek parçaya geldiğimiz zaman burada bir fabrikaları yok. Yarın bir gün piyasadan çekilirse, Türkiye pazarında görülmezse biz bu otomobilin yedek parçasına nasıl ulaşırız diye böyle söylentiler vardı. Bir de bunun odunlayanlar var, onun altına odun atanlar var, kızıştırmak isteyenler var. Bak ucuz ama, donanımlı ucuz ama yedek parçasını bulamazsın. Araç ucuz ama başın ağrır yarın bir gün diyorlardı. Eğer bu olay olursa arkadaşlar, bu arkadaşların da söyleyebilecek hiçbir doneleri ellerinde kalmayacak. Çünkü burada üretici pozisyonunda olacak. Yedek parça sorunu da olmayacak. Donanımlı otomobili ucuz fiyata binmiş olacak. İnsanların istekleri yirmi birinci yüzyılda ucuz otomobile binme hakları. Araçta rekabeti üreticiler yapsın. Biz de gidelim sevdiğimiz, istediğimiz aracı seçelim. Sizler bizlere iyi şartlarla gelin. Bizler de hangi aracı almak istersek alalım. İşte onca olumsuzluğa rağmen, onca karalamaya rağmen bizler Chery'yi kısa bir sürede hemen satışlarda ilk dörtlerde, ilk beşlerde gördük. Çünkü insanlar donanımlı aracı ucuza almak istiyordu. O yüzden Chery'den güzel haberleri belki de birkaç gün sonra sizlere vereceğim. B Y D'de olduğu gibi Chery'den de güzel haberler duymayı umuyoruz. Şimdi gelelim hem B Y D hem Chery hem M G nazarında Çinli otomobil üreticilerine. Ülkemizde biliyorsunuz yüzde kırk ek vergiye tabi oldular. Böyle olunca da B Y D hemen üretim tesisini kurdu. Belki de dedim ya, yakında Chery'den de duyacağız ama sizlere söylemek istediğim şu. Hadi diyelim arkadaşlar, ne B Y D ne Chery ne de M G ülkemize hiçbir yatırım yapmadı. Bizde de yüzde kırk ek vergi var. Bak ülkeye yatırım yapmadı diyelim. Yani yüzde kırk ek vergi var. Biz içerideki yerli üreticileri koruyacağız diyelim, değil mi?
Diyelim gittiler Macaristan'a ya da İtalya'ya, Fransa'ya, hiç fark etmez, fabrikayı kurdular. Fabrikayı kurduktan sonra yine bize yüzde kırk ek vergi vermeden araç getirebiliyorlar. Çünkü Gümrük Birliği sadece Çin'i kapsıyor. Yani Çin markalarının başka bir ülkede yatırım yaptıktan sonra oradan sonrasını kapsamıyor. Üretim yeriyle ilgili bir şey bu. Yani üreticinin Çinli olmasıyla değil, aracın nerede üretildiğiyle. Avrupa'da üretim yapıldıktan itibaren otomobili ek vergisiz bize getirebilecekti. Yani Macaristan'da da üretse kırk vergiyi aşıp geliyordu. İtalya'da, Fransa'da da üretse. O yüzden yatırımı ülkemize almamız çok çok daha iyi bir durumda. Yani hem ülkemize yatırım, hem ülkemizdeki insanların orada çalışıyor olmaları, hem yan sanayimizin gelişecek olması, fabrikanın çevresinin otomobil endüstrisiyle dolup taşması, hepsine baktığımız zaman bize artı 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 yazıyor. Öbür türlü zaten başka bir ülkede de üretilse o otomobil buraya ek gümrük vergisiz gelecekti. En fazla iki sene, bak en fazla iki sene boyunca Çinli markalar buraya gelemezdi. Çünkü otomobili Avrupa'da fabrikayı kuracaktı, üretecekti. iki sene rotarlı bir şekilde buradaki yerli firmalar saltanatına en fazla iki sene daha devam edecekti. Ama ne oldu? Bu yatırımla beraber o iki sene kalkmış oldu. Öbür türlü zaten ülkede yatırım yapan diğer yerli markalara da teşvik verilmiyor mu? Yardım yapılmıyor mu? Sadece yapılan Çinli markalara mı oldu? Burada istenilen şey rekabet etmemek, rekabet etmek. Tercih buydu. Şimdi rekabet eden kazanacak. yedi Temmuz'da G S R iki güvenlik donanımlarla ilgili bir paketimiz vardı. Bu yedi Temmuz'dan itibaren satılamayacaktı. yedi Temmuz'a kadar satılan otomobillerin tescilleri yapılamıyor gibi yüz bin otomobille ilgili bir tescil sorunu olduğu bugünlerde en çok gelenler arasında. Anladığımız kadarıyla bayilerin ilettiği sistem bakanlıkta manuel girdiği için bir yavaşlama var, bir yavaşlık var orada ama üzerinde çalışılıyor. Bu sorun çözülür. Yani tescil sorunu, çünkü ta aldıkları tarih belli. Bakanlık hızlı bir şekilde o araçların tescillerini yapacağını söyleniyor. yüz bin kişi şu an mağdur gibi korkuyorlar. Araçlarımızı tescil edip trafiğe çıkamıyoruz diyorlar. Onunla ilgili de arkadaşlar netleşir netleşmez bilgi vereceğim. Birkaç arkadaş mesajlar bölümünde yazdı. Aracı aldık ama bir türlü tescil ettiremedik diye. Bakanlık çalışıldığını söylüyor. Sistemin biraz yavaş işlediğini söylüyor ama sorunun giderileceği ile ilgili mesajlar paylaştılar. Yapılan kampanyalardan dolayı inanılmaz bir sıfır tarafında yoğunluk oldu. Hem de bu G S R ikinin yoğunluğuyla beraber birleşince ortada inanılmaz bir Yoğun bir durum oldu. O da işte otomobilde bu tescil krizini doğurmuş oldu. Şimdi son zamanlarda otomobil, ikinci el ve ekonomi. Yani aslında ekonomi ortada, merkezde duruyor. Otomobilin sıfırı ve ikinci eli de onun sağ ve sol tarafında duruyor. Çünkü bizim yaşadığımız sıkıntıların ana kaynağı ülkedeki ekonomik sıkıntıydı. Ekonomimiz bir süredir hayalperest bir ekonomi politikası izleniyordu. Ama yakın zamanda realist, gerçekçi bir ekonomiye dümeni oturtturunca güzel haberler de geliyor. Moody's'ten geldi yeni bir güzel haber. iki puan kredi notumuzu yükseltti. Bu ne demek oluyor? Ekonomimize güven her geçen gün artıyor artık. Çünkü gerçekçi, reel bir ekonomi, para politikasındaki gerçekçi, Merkez Bankası'nın faiz tarafındaki gerçekçi açı ekonomimize olumlu yansımaya başladı. Ekonomideki güzel gelişmeler otomobile yansımaması mümkün mü? Otomobile olumsuz yansıması ekonomimizin kötü olduğu dönemlerde, ekonomimizin toparlanacağı dönemlerde de otomobile, biniciye yani bizlere iyi yansıyacak arkadaşlar. Otomobildeki hem sıfırdaki rekabet koşulları hem de ekonomimizin toparlanma aşamasına bakıldığımız zaman bundan sonrasının daha güzel olacağını düşünüyoruz. Bu videoyu izleyen bazı kardeşlerimiz, kardeşim fiyatlarda düşüş yok, ikinci elde düşüş yok, sen ne anlatıyorsun, ekonomi nasıl iyiye gidiyormuş bilmem ne. Arkadaşlar biz bunlara akşamdan sabaha bir günde gelmedik. Bir günde de buradan çıkamayız. Bir kere bu hayalperestliği unutun. Bu belli bir süre alacak. Bir günde ekonomimiz bozulmadı ki bir günde ekonomimiz düzelsin. Sihirli değnekle vurup da yarın her şey bambaşka olmayacak elbette. İstikrarlı bir şekilde doğru hamlelere devam edilirse düzelecek. Ya biz sıkıldık bu doğrulardan, eskiye dönelim derse de bozulacak. Ekonomi böyledir. Doğru yolda gitmeye devam edilirse doğru bir sonuca git götürecek bizi. Yarın ya ben buradan sıkıldım kardeşim, eskiye dönelim dendiği anda o ayrı. Ama biz olumlu şeyler görüyoruz. Daha gerçekçi politikalar izlendiğini görüyoruz. Şimdi doğruya doğru. Şimdi ikinci el otomobil konusuna geldiğimiz zaman işler orada çok karışıyor. Çünkü işte ikinci el otomobiller fiyatları düşüyor dediğimiz zaman hemen yükleniyorlar. Düşen hiçbir şey yok, işte sen ne anlatıyorsun da bilmem. Arkadaşlar enflasyona göre, dolar euro kuruna göre, altına göre, her türlü emtiaya, her türlü alınıp satılan mala göre otomobil piyasası düşmüş ikinci el. Yani siz ne anlamda düşmesini bekliyorsunuz? Ne kadar düşmesini bekliyorsunuz? Orası tartışılır. Orası herkese göre değişir. Ama baktığımız zaman altına, euroya, dolara göre, bütün başka yatırımlara göre otomobilde bir kefeye koyduğumuz zaman bu altı aylık sürede ikinci el otomobil geri geri gitmiş.
Şimdi biz bundan bahsediyoruz. Yani enflasyon artıyor, dolar euro kuru artıyor ama otomobil yatay seyrediyorsa bile otomobilin fiyatı düşmüş demektir. Sıfırdaki olumlu taraflardan dolayı zaten biz bunları söyleyebiliyoruz. Yani sıfırda yatırım alıyoruz artık. Sıfırda otomobil bulunurluğu arttı. Sıfırda Merkez Bankası'nın politika faizlerinin etkisi, hepsine baktığımız zaman sıfırdaki kampanyalar, işte yedi Temmuz kampanyaları, hepsini yaşadık. Otomobil sıfırda sıkıntı yaşamadığı için de ikinci eldeki durağanlık seyrediyor. Şimdi ikinci elde bu videoyu izleyenlerin bir bölümü otomobili olup otomobilini de değiştirmek için izliyor. Bir bölümü otomobilini satıp sıfır otomobil almak için izliyor. Bir bölümü ikinci el otomobili var, satacak ama en uygun koşulda satmak istiyor. Bir bölümü hiç otomobili yok, ilk kez otomobil alacak. Bakın kaç parçadayız ve herkes kendi pozisyonundan tek bir konuşmacıya her şekilde rakip oluyor, muhalif oluyor, saldırıyor. İşte ne söylersek kendi tarafına cımbızla çekiyor. Ama gerçek bir, gerçek değişmez. altı aydır otomobilin ikinci eli yatay seyrediyor veya yüzde beş, yüzde on aşağıya yönlü kayıyor. Otomobil fiyatları düşer dediğimiz zaman sanki yüzde doksan düşecek gibi, yani yüzde doksan değer kaybedecek gibi anlayan bir kesim var. Otomobil fiyatları yükselir dediğimiz zaman arşı aleme yükselecek gibi diyenler var. Herkes bir taraflara çekiyor. Yani bizi de burada anlayın arkadaşlar. İkinci el hiç kimsenin girmek istemediği bir alan gibi. Tozlu sayfa gibi kimse yanaşmak istemiyor. Ama biz yine de dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü herkes aman abi o topa girmeyelim. İkinci ele girersek onu kızdırırız, şunu kızdırırız. İzleyicilerimin bir kısmı satıyor, bir kısmı almak istiyor, bir kısmı başı. Ama biz her ne olursa olsun otomobil dünyası olarak doğruyu bir şekilde anlatmaya çalıştık. Otomobilin ikinci elini arkadaşlar her videoda altını çizdim. Yazılan her yorumda da aynı şeyi söyledim. Eğer otomobilin ikinci el otomobile ihtiyacınız varsa, otomobil alıp satmayacaksanız veya abi ben yıllarca bir otomobile bineceğim diyorsanız, ister Şubat ayı, ister Temmuz ayı, ister Eylül ayı, hiçbir aya bakılmadan sıkı pazarlıklarla, iyi araştırılarak, otomobili iyi bir ekspere gösterilerek alınabilir dedim. Çünkü otomobil bir ihtiyaçtır. Bak, ihtiyaç. Otomobil ihtiyaç gereği üretilmiş bir sanayi ürünüdür. Yatırım değildir. Altın değildir, konut değildir, arsa değildir, tarla değildir. Benim otomobile ihtiyacım var. Tıpkı gömleğe, pantolona, koltuğa, buzdolabına olduğu gibi otomobile ihtiyacım varsa ve buna uzun süreler bineceksen, sen zaten otomobilin üç ay sonra düşecek, beş ay sonra çıkacağı bakmazsın. Bak tekrar altına çiziyorum. Yıllarca ikinci elde bir otomobile binecek kişi otomobilin üç ay sonra artacak mı, dört ay sonra düşecek misine bakmaz.
Ama otomobil günümüzde alayım kenara çekeyim, beş altı ay sonra da onu bir sermaye yaparım, onunla düğün yaparım, onu işte başka bir ticari şeyimde kullanırım gibi bir ticaret ürününe çevirdiniz. O yüzden de günlük borsa gibi, altın gibi, euro, dolar gibi günlük değerlere bakıyoruz. Yarın ne olur diyor bana. Yazıyor yorumlarda abi üç ay sonra otomobil fiyatı ne olur? Arkadaşlar bunu bizim bilme şansımız değil ki. Kimsenin böyle bir şey bilme şansı yok. Çünkü buna ekonomiye yön verenler o günkü aldıkları kararlarla otomobilin fiyatını belirleyecekler. Yani yarın Ö T V matrahlar güncellense otomobillerin her birinin iki yüz bin lira fiyatı düşer. Güncellenir mi peki? Bilmiyoruz. Yarın tekrar bir çılgın karar alınsa ekonomide, siyasi kriz de olsa, bir söylemle bir anda euro dolar fırlasa yine otomobil fiyatları. Yani bizim söylediğimiz normal bir dengede giderken olabilecekler. Ama başka türlü olağanüstü bir şey olduğu zaman her şey ülkede değişiyor. Pamuk ipliğine bağlı. Biz sadece otomobilin ikinci elinin süreçlerini sizlere anlattım. Bu süreçlerde de sekme oldu mu? Sizlerin vicdanına soruyorum. Geçen seneden belli sıkı para politikası gelecek. Enflasyon şöyle olacak. Para can olacak dedik mi? Burada haksız çıktık mı? Ben sizlerin vicdanına bırakıyorum. Süreci yakından izleyip kısa programlarla sizlere anlatıyorum ki ileriye dönük yeni gelişmelerin her şeyi değiştirebileceğini bilin diye. Para ve ekonomi böyledir. Her an her şey değişir. Yani din gibi, siyasi görüş gibi onun arkasında bir ömür durulmaz. Yani ekonominin arkasında duramayız. Siyasette birinin arkasında bir ömür durabilirsin. Dini anlayışın, vicdani anlayışın bir ömür aynı sabit kalabilir ama ekonomi öyle bir şey değil. Ekonomide şartlar değişirse her şey değişir. Günlük bile değişir. Ekonomi güven işidir. Ekonomi istikrardır. O yüzden şu an için bugüne bakarsak işler fena gitmiyor. Geçmişten alınan derslere bakıldığı zaman bugün daha iyi bir yolda emin adımlarla yürülüyor gibi ben görüyorum. Daha iyi olacağız. Bugünden daha iyi olacağız. Aslında bizim otomobil sektörüyle ilgili konuşacak o kadar yeni konularımız var ki. Mesela içten yanmalı dizel otomobiller, benzinli otomobiller. Bunun ustaları artık ülkemizde her yerde sanayide gelişti. Var ama şimdi plug-in hibrit'e geçtik mesela ama o an otomobillerden anlayanlar yok. Elektrikli otomobillere geçtik. Yepyeni bir otomobilde servis sonrası hizmetlerde yetişmiş personelde aslında o kadar orijinal, o kadar yeni konularımız var ki bunlara otomobil fiyatlarından geçemiyoruz bile ama bilin bunların üzerinde yeni videolarda hepsini konuşacağız. Çünkü gerçekten servislerde sorunlar yaşayan insanlar duyuyorum. Plug-in hibrit'i otomobili servise götürmüş ama hala yetkili bir kişi yok. Otomobilden anlayan kişi çok fazla yok. Sanayilerde ya da servislerde gelişen içten yanmalı ve Benzinli otomobillerde ustalar çok ama elektrikli de mesela oto ne durumdayız? Servis randevularına çok uzun süreler veriliyormuş. Bunları söyle yazanlar var. Bakın elektrikli otomobilin artık yüzdesine baktığımız zaman sekizleri buluyor arkadaşlar. Onlara belki de birkaç ay sonra yüzde on, yani her on otomobilin birisi elektrikli satılıyor. Ama elektrikli olsun ama plug-in hibrit, yani artık her on otomobilden birisi elektrikli. Biz bunu çok kısa bir sürede yüzde yirmilere yüzde otuzlara çıkacağını düşünüyoruz. Çünkü otomobilde yepyeni bir yere girdik. Bu yepyeni bir yerinde yepyeni sorunları, farklı konuları var. Ama biz maalesef ülkecek otomobil fiyatlarından iki yıldır çıkamıyoruz. Çünkü bambaşka şeyler. Kara borsacılık, stokçuluk, elden para istemeler gibi bir sürü konuyu aşmamız gerekiyordu, konuşmamız gerekiyordu. Oralar bitti. Oralardan çıktık. Artık pazarda yepyeni şeyler konuşacağız. Yepyeni gelişmeler yaşanacak. Bugünkü dertleşme konumuz Henry Ford. Abi Henry Ford'a dertleşme bölümünde nereden geldin? Arkadaşlar bin sekiz yüzlerin sonu, bin dokuz yüzlerin başı. Henry Ford ne otomobili icat etti ne de ilk otomobili yaptı. Henry Ford otomobili yapmak istiyordu, otomobil üretmek istiyordu. Tek bir gayesi vardı. Burjuva kısmından otomobili almak. O günlerde otomobil sadece zenginlerin, ayrıcalıklı bir kısım burjuvanın alabildiği araçtı. Bakmayın hani araç dediğime, at arabası bozması. Yani at arabasını hayal edin. Direksiyon o zamanlar ne sağda ne solda. Ortada bildiğiniz bir at arabası kullandığını hayal edin arkadaşlar. Üstü açık, henüz üstü kapanmamış. Sadece kısa mesafelerle sorunları, birçok sorunu var. Uzun hala yol alamayan bir at arabasından bozma otomobildi. Otomobil demeye de bin şahit ister. Ama çiftçi çocuğu olan Henry Ford otomobil yapmayı bir kere kafasına koymuştu. Motor bölümünü açmıştı ama elektrik bölümünde sınıfta kalıyordu. Hemen soluğu Edison'un yanında alır. Edison'dan yardımlar alır, yanında çalışır ve fabrikasının kurulmasında da Edison'un finansal desteği olur. İş fabrika kurulumuna gelir. Bu genç girişimcinin aklındaki tek şey otomobil artık burjuvanın değil, seçkinlerin değil, halkın da kullanacağı bir araç haline getirmektir. Ve kolları sıvar, başlar. Otomobil fabrikasını kurar arkadaşlar. Gel gör ki o günkü şartlarda günde bir otomobil üretilebiliyor. Çünkü otomobil duruyor. Birileri gelip lastiğini takıyor, birileri kaportayı takıyor, birileri motor takıyor. Günde bir otomobil ancak üretilebiliyor. Oysa ki bu genç girişimcinin hayali neydi? Seri araç üretip herkesi otomobil sahibi yapmak.
Aşağı vuruyor, yukarı vuruyor, olmuyor. En sonunda arkadaşlar hala bugünlere kadar geldiğimiz otomobildeki bant sistemini buluyor. Ve o gün bugün hala otomobiller o bant sistemi üzerinde üretiliyor. Henry Ford'un ilk aracı Model T. Bir anda bant sistemiyle beraber artık otomobil bir saatten daha kısa bir sürede banttan otomobil inmeye başlıyor ve Model T seri üretime geçiyor. On binlerce, yüz binlerce Model T satılıyor. Henry Ford amacına ulaşmış oluyor ve seri otomobillerini herkese ulaştırıyor. Model T ilk üretiminden sonraki üretimlerinde üçte bir oranında fiyatı aşağı düşüyor. Bakın ürettikçe, seri üretime geçtikçe Model T fiyatı ucuzluyor. Otomobil halk aracı olarak artık yollara dökülüyor. Arkasından tüm otomobil firmaları da bant sistemine geçiyor. Henry Ford bununla da kalmıyor. Tüm çalışanlarına üç katı fazla ücret ödüyor. Otomobil sektörü de bu yarışa katılmak mecburiyetinde kalarak otomobil çalışanları maaşları düzeliyor. on altı saat olan çalışma süresini dokuz saate düşürerek yine otomobilde ücret devrimi, çalışma saati devrimi ve otomobildeki burjuva sınıfının sadece sahip olabildiği otomobili halka indirerek de en büyük devrim yapıyor. Şimdi yüz otuz yıl önce bu zihniyette, bu düşüncede, bu vizyonda olan Henry Ford'u ne kadar alkışlasak o kadar az. Bugün yapılanları görse kalkıp birilerinin yüzüne tükürür. yüz otuz yıl önce herkes otomobil sahip olmalı diyen Henry Ford'dan geldiğimiz durum ortada. Her çağın delisi çıkar. Her çağın vizyon sahibi adamı çıkar. İşte bir gün Amerika'dan çıkar, bir gün Çin'den çıkar. Birileri çıkar, pazarı domine eder. Bugün Çinliler aynı pozisyona doğru gidiyor. Çinliler otomobil üretimini ele geçiriyorlar. Otomobil üretimini istila ediyorlar. Dünya otomobil pazarında söz sahibi oluyorlar. Hep böyledir bu. Bir gün seksenlerde doksanlarda Japonlar, iki binlerin başında İtalyanlar, Fransızlar, işte iki bin yirmilerin ortalarında da Çin istilası otomobilde baş göster. Gelelim otomobildeki Henry Ford'un başladığı akımdan bugüne. Evet, B S U V, C S U V, D S U V ülkemizde S U V serisi çok sevildi. Yerden yüksek, geniş iç hacimli araçlar güvenli bir sürüş keyfi veriyor. Görsel olarak da hepsi gözümüzü tatmin ediyor. Ama gelelim arkadaşlar B sınıfı halk otomobillerine. Artık neredeyse otomobil üreticileri B sınıfı halk otomobillerinden vazgeçtiler. Bugün pazarın bence en eksik olduğu yer B sınıfı halk otomobilini yapan kapış kapış satar. Gerçekten C S U V, B S U V tamam ama bir de küçük B sınıfı ekonomik halk aracı üretmek lazım.
Evet, ülkemizde iki bin iki yılından beri uygulanan bir Ö T V belamız var. iki bin iki yılında hayatımıza girdi ve o günden sonra otomobili zaten ucuz olanı da pahalı eden bir Ö T V sistemimiz var. Ö T V sistemi de bu Ö T V sistemi olduğu sürece ucuz giren araç da bize pahalı geliyor. O yüzden en azından A sınıfı, B sınıfı otomobillerin Ö T V'lerinden düşük alınabilir. Motor hacmi büyüdükçe, sınıf hacmi büyüdükçe o araçların Ö T V'leri bugün kırk beş Ö T V'de B sınıfı bir araç olsa en azından dar gelirli insanlar otomobile ulaşır. yüz otuz yıl önce Henry Ford'un söylediği noktaya gelmiş oluruz. Çünkü otomobil bir ihtiyaç. Otomobil bir lüks tüketim değil. Hani Ö T V, özel tüketim vergisi. Oysa ki otomobil bugün başka bir seçeneğimiz yok çünkü. Yani otomobili bin sekiz yüzlerin sonunda at arabasından otomobile geçtik. O zaman hatta ilk şöyle otomobil üretimi başladığı zaman ilk otomobili Carl Benz üretiyor. Ona diyorlar ki ya ne gerek vardı? Bu at arabasını biz zaten kullanıyoruz. At arabası bizim ihtiyaçlarımızı çözüyor. Kilise de diyor ki bu şeytan işi. Bakın insanlar, üreticiler bir de böyle şeylerle uğraşıyor. Arkadaşlar bin sekiz yüzlerde belki seçenek vardı. Yani araba kullanmayan at arabası kullanıyor. Ama bugün şehirlerde, yaşadığımız yerlerde at arabası kullanacak halimiz yok. O zaman özel tüketim vergisinin de bu kadar yüksek olmasını elbette devletler vergilerle ayakta kalıyor ama bu kadar yüksek olması da anlamış değilim. Şimdi en azından işte halkın ulaşabileceği B kategorisindeki küçük çaplı otomobillerin Ö T V'si düşük çapta alınsa, daha az alınsa altı yüz bin liralara vatandaş otomobil biler. Tercihen eğer C S U, B S U sürecekseniz oradaki vergiler yüksek olabilir. Yani yüksek dedim, bugünkü oranlarda olabilir. Ama daha düşük, daha küçük, daha mini otomobiller halkın at arabası kullanmayacaksa, yürüyerek de gitmeyecekse, başka bir şekilde seçeneği yoksa da işte bu otomobillerin Ö T V'si de üreticilerde herkes taşın altına elini koyarak otomobil halka inmeli. Ne bin sekiz yüzlerin sonundayız ne iki binlerdeyiz. yirmi birinci yüzyıldayız. Otomobil fiyatlarını konuşuyoruz. Otomobilde devrim oldu. Elektrikli otomobiller artık günümüzde. İçten yanmalılar bitti. Dizel motor otomobiller, benzinli otomobiller. Çağımız elektrikli otomobiller. Çağımız şarj edilebilir hibrit otomobiller. Ama biz bugün hala otomobildeki yüksek fiyatları, yüksek K D V, Ö T V'yi konuşuyoruz. Bugünkü dertleşme bölümümüz seçmemin sebebi bu. bin sekiz yüzlü yıllarında otomobille tanışmamız, bin dokuz yüz başlarında seri üretimlerin başlaması ve yirmi birinci yüzyılda biz otomobildeki Ö T V, otomobildeki K D V ve otomobildeki stokçuluk, otomobildeki kara borsacılık, Otomobile ulaşamadığımız, parkımızdaki otomobillerin artık elli kırk yaşlarını bulması, otomobilden daha küçük olan insanlar. Bakın otuz yaşında genç bir arkadaşımız diyor ki abi otomobilim kırk beş yaşında, saygıyla binip saygıyla iniyorum. Çünkü benden çok yaşanmışlığı var. Geldiğimiz nokta maalesef otomobilde böyle. Daha güzel günler olacak. Birkaç gün sonra belki dedim ya işte Çinli yatırımcıların ilki B Y D ile ülkemize girdi. Belki de birkaç gün sonra güzel haberler vereceğiz tekrar otomobil piyasasıyla ilgili. O yüzden çok üretim, üreticilerin rekabeti, halkın da ucuza otomobile binme hakkı. Bugün dertleşme bölümünde bunu konuşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.